Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. yirmi üçüncü dersteyiz. yirmi üçüncü ders, gördüğüm dünyadan saldırı düşüncelerinden vazgeçerek kurtulabilirim. Derse başlamadan şunu belirtmek istiyorum. Saldırı düşünceleri zihnimizde kendimize, herhangi birine, herhangi bir olaya, bir duruma, bir kişiye karşı hissettiğimiz negatif düşünce, e, saldırı içeren, öfke içeren, agresyon içeren, nefret içeren herhangi bir düşünce saldırı düşünceleri olarak tanımlanıyor. Çünkü biz dışarıdaki bir nesneye, olaya, kişiye bile odaklansak aslında zihnimizin içindeki düşünce önce bizi etkiliyor. Bizim enerjimizi düşürüyor. O yüzden zihninizi tarayıp olumsuz ne kadar düşünce bulursanız onlar üzerinde çalışabileceğiniz derslere başlıyoruz. Evet, şöyle bir okuyalım, üzerinden geçelim. Korkudan kurtulmanın tek yolu bu derste verilmiştir. Bunun dışında başka bir yol işe yaramayacaktır. Çünkü bunun dışındaki her şey anlamsızdır. Bu yolun sonuca ulaşacağı kesindir. Her düşünceniz gördüğünüz dünyanın bir bölümünü yaratmaktadır. Dünyayı algılayışınızı değiştirebilmek için üzerinde çalışmanız gereken şey düşüncelerinizdir. Yani dünyada beğenmediğiniz, değiştirmek istediğiniz ne olursa olsun kendi düşünceleriniz üzerinde çalışmanız gerekiyor. Eğer gördüğünüz dünyayı yaratan saldırı içeren düşünceler ise istemediğiniz şeyin aslında bu düşünceler olduğunu öğrenmelisiniz. Dünyaya bakıp yakınmak anlamsızdır. Dünyayı değiştirmeye çalışmanız da yararsızdır. Onun değişmeye yetisi yoktur. Çünkü o sadece sonuçtur. Fakat dünya hakkındaki düşüncelerinizi değiştirmenin bir amacı vardır. Bunu yaparak sebebi değiştiriyorsunuz. Sonuç ise kendiliğinden değişecek. Gördüğünüz dünya intikam doludur ve içinde gördüğünüz her şey intikamın bir sembolüdür. Dış gerçeklik ile ilgili algınızdaki tüm öğeler sizin kendi saldırı düşüncelerinizin görsel yansımalarıdırlar. Bunun gerçekten görmek olduğu sorgulanmalıdır. Bu şekilde bir görmenin aslında rüya olarak isimlendirilmesi ve bunun sonucunun da halüsinasyonlar olarak isimlendirilmesi daha doğru olmaz mı? Siz kendi yarattığınız dünyayı görürsünüz. Fakat kendinizi görüntüyü yaratan olarak algılamazsınız. Bu dünyadan özgürleşemezsiniz fakat onu yaratan sebebi değiştirebilirsiniz. Kurtuluş bu anlama gelir. Çünkü onu yaratan sebepler ortadan kalkınca gördüğünüz dünyaya ne olur?
Vizyon, sizin şu anda gördüğünüzü, düşündüğünüz her şeyi yenisiyle değiştirebilecek unsurları barındırmaktadır. Sevgi görüntülerinizi aydınlatabilir ve onları öyle bir dönüştürebilir ki nefretten oluşsalar bile onları sevebilirsiniz. Çünkü artık sadece nefret barındıran görüntüleri yaratıyor olmayacaksınız. Buradaki vizyon kelimesi şunu içerir. Bütüne baktığımızda, evrenin bütünü algılayabildiğimizde aslında küçük detaylarda yarattığımız anlamların boş olduğunu görürüz. Vizyon dediği aslında bir görüş. Yani uyanmış insanın dünyaya baktığında bütünü görebilme becerisini sağlayan bakış açısı. Geçmiş, gelecek, karşı taraftan bakabilirim, dışarıdan bakabilirim, farklı açılardan bakabilirim, zamansal boyuttan bakabilirim. Birçok farklı açı var bakabileceğim. Ego sadece kendi açısından bakar. Halbuki çok fazla bakış açısına sahibiz. Vizyon ise çok daha üst bir perspektif. Ve diyor ki vizyonu gördüğünüzde, vizyonu anladığınızda küçük küçük detayların aslında büyüğe hizmet eden olaylar olduğunu fark edersiniz. Yaşamınızda olmuş, küçük, basit gibi görünen her olay, yaşadığınız durum aslında bütüne hizmet eden bir vizyona sahiptir. Yaşamımızın bütününde bir yeri vardır. Bugünün dersi sizin gördüğünüz bu dünyada tuzağa düşmüş olmadığınızı, çünkü bu dünyanın sebebinin değiştirilebileceğini öne sürer. Bu değişim ilk olarak sebebin belirlenmesini, ikinci olarak serbest bırakılmasını gerektirir. Ancak bundan sonra yerine yenisi gelebilir. Bu değişimdeki ilk iki adım sizin aktif işbirliğinizi gerektirir. Son adım gerektirmez. İlk iki adımı gerçekleştirdiğiniz zaman gördüğünüz görüntülerin zaten değiştiğini fark edeceksiniz. Şöyle bir buraya açıklamak istiyorum. Birinci adım sebebi belirleyin diyor. İkinci adım serbest bırakın diyor. Üçüncü adım da bunun yerine yenisinin gelmesi. Yani kendi yaratımımızdan, kendi kederlerimizden, kendi endişe, kaygı, korkularımızdan biz sorumluyuz. Bu konuda bize yardım edilemez. Hiç kimse yardım edemez. Kendi zihnimizi taramalı, kendi düşüncelerimiz, kendi davranışlarımız, kendi yüklediğimiz anlamlar, inançlar üzerinde kendimiz çalışmalıyız. Bu bizim sorumluluğumuz ve aslında birçok insanda da en zor gelen kısım burası. Çünkü yüzleşmek istemiyoruz. Konforlu alana alışmış durumdayız. O yüzden bu alan aktif işbirliğinizi gerektirir. Biraz da çaba gerektirir. Bunu da bilmek gerekiyor. O çabayı gösterdiğimiz zaman ikinci aşama da onun serbest bırakılması. Yani Onun öyle olmadığını kabul etmek, onu bırakmak, onun peşinde koşmayı, ona enerji vermeyi, onu düşünmeyi, onunla ilgili çaba sarf etmeyi bırakmak e, ve o negatif enerji alanını yaratan davranış, söz, e, hissiyat ne varsa kendimizden serbest bırakmak. Bu da bizim görevimiz. Bu da bize dıştan yardımla yapabileceğimiz bir şey değil. Evet, mentörlük alabiliriz, rehberlik alabiliriz, kişisel destek alabiliriz. Bununla ilgili birçok seans ve çalışmamız da vardır. Fakat seansı alsak da, rehberliği alsak da rehber gelip bizim için onu değiştiremez. Onu sadece bulmamıza ve değiştirmemize yön gösterebilir, yardımcı olabilir. Bulacak olan, değiştirecek olan, çözecek olan sizsiniz. Çünkü bu sizin yaşam planınız, sizin çözmeniz size de fayda sağlar, size güçlü hissettirir, sizi destekler. O yüzden kendi zihninizden siz sorumlusunuz. Üçüncü adım ise sizin işbirliğinizi gerektirmez. E, çünkü bunu da şuna benzetiyorum. E, toprağı alırsınız, tohumu ekersiniz, yeterli değildir. Sularsınız, ışığını ayarlarsınız. Üçüncü adım nedir? Toprak çiçek verir. Bu sizden bağımsız olur. Sizin ektiğiniz tohumun sonucudur bu. O yüzden şu an yaptığınız her ders aslında toprağı ekmek ve devam ettikçe dersleri uygulamaya, farkındalık seviyemizi yükseltmeye devam ettikçe o işte çiçeği sulamak, güneşe tabi tutmak gibi adımları da sürdürmüş oluyoruz. Tohumun çiçek vermesi, açması o artık sürece bıraktığımız, kendiliğinden olacak olan ve olduğunda da aslında gerçek mucizeyi yaşadığımız alan orası. İhtiyaç hissettikçe dersi uygulamanın yanında bir gün içerisinde beş uygulama süreci gereklidir. Çevrenize bakarak dersi kendi kendinize yavaşça tekrarlayın. Sonra gözlerinizi kapatarak zihninizi saldırı düşünceleri için tarayın. Aklınızdan geçen her düşünce ortaya çıktıkça şunları söyleyin. Gördüğüm dünyadan, nokta nokta hakkındaki saldırı düşüncelerinden vazgeçerek kurtulabilirim. Bu nokta nokta o anda ne geliyorsa, ne fark ediyorsanız içinizdeki saldırı düşünceleriyle ilgili e, bu saldırı nereye yöneldiyse kendiniz de olabilir, birisi de olabilir, hiç fark etmez. E, bu şekilde uyguluyoruz. Bunu söylerken zihninizden geçen her bir saldırı düşüncesini fark edin. Sonra her birinden özgürleştikçe bir diğerine geçin. Uygulama süreçlerinde hem saldırgan düşüncelerinizi hem de size saldırıldığına dair düşüncelerinizi değerlendirdiğinizden emin olun. Hepsinin sonuçları tamamen aynıdır. Yani sizin birine karşı öfkeniz mi, birinin size karşı mı öfkesi mi veya birine dair, kendinize dair mi öfke hissediyorsunuz hiç fark etmez. Hepsi aynıdır diyor.
Çünkü sonuçları da aynıdır. Şu anda bunun farkında olmayabilirsiniz ve sizden istenen uygulama süreleri içerisinde hepsini aynı olarak düşünmenizdir. Şu anda halen gördüğünüz dünyanın sebebini araştırma aşamasındayız. Eninde sonunda saldırı düşüncelerinin ve saldırıldığınıza dair düşüncelerin farklı olmadıklarını anladığınızda sebebi bırakmaya hazır olacaksınız. Buradaki öğrencilerin en büyük e, zorlandığı nokta veya hatta kör nokta diyelim. Zorlanmıyoruz bile çünkü farkında bile değiliz. Saldırı düşünceleri aslında bizim haklılık e, maskemiz altında korunan düşünceler. Yani o kadar haklıyım ki o bana bunu yaptı. Nasıl? Bu benim saldırı düşüncemle ne alakası var? O yaptı diyoruz. O kadar haklıyım ki zihnimden geçen düşünce treninin farkında olamıyorum. O yüzden bunu da böyle bir tüyo olarak belirtmek istiyorum. E, haklılık durumlarınıza ve aşırı haklı olduğunuz, mağdur olduğunuz, kurban olduğunuz veya kendinizi suçlu hissettiğiniz, yapmamalıydım gibi dediğiniz pişmanlık içeren ne varsa hepsinin içerisinde zihninizde barındırdığınız saldırı düşünceleri var. Yani aslında e, toprağınıza ektiğiniz tohumlar da bunlar. Yani saldırı düşünceleri de tohum, çıkardığı bitkiler de aynı kendileri gibi saldırgan oluyor. Sevgi düşünceleri sevgiyle sonuçlanıyor. Saldırı düşünceleri dışarıda gördüğüm veya içimden dışarıya yönelttiğim saldırılarla sonuçlanıyor. Kanalımıza abone olmayı ve diğer derslere göz atmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.